Ben Gökçe Demir. Türkiye'nin Mühendis Kızları Rol Model Buluşmaları kapsamında bugün sizlere bu videoyu hazırlıyorum. Meslek seçimi arifesinde olan sizler için kafanızdaki sorulara yanıt olabilmek adına kendi deneyimlerimden, tecrübelerimden bahsedeceğim. Tüm dünyanın etkilenmiş olduğu pandemi süreci nedeniyle ne yazık ki sizlerle yüz yüze buluşma fırsatı elde edemiyoruz. Bu video aracılığıyla umuyorum ki sizlere ufak da olsa bir katkım olur. Öncelikle kendimden bahsederek başlamak istiyorum. Ben 29 Mayıs 1996 yılında İstanbul'da doğdum. Bilgisayar mühendisiyim. Benden 9 yaş büyük bir abim var. Kendisi inşaat mühendisi. Ailedeki tek mühendis olması, çalışkan ve özverili bir birey olması nedeniyle hep onu rol model olarak büyüdüm kendime. Annem ve babam, abim ve benim eğitim hayatım boyunca çok fazla fedakarlık yaptı. Abim üniversite sınavına hazırlanırken hatırlıyorum evde televizyon izlenmezdi. Bu zamanlarda ben sıkılmayayım diye annem bana kitaplar okurdu. Ta o zamanlardan hep hayal kurmaya başlamıştım ben aslında. Abim gibi başarılı bir öğrenci olabilmenin hayalini kuruyordum. Onun gibi Anadolu Lisesi'ni kazanıp sonrasında başarılı bir mühendis olmak istiyordum aslında ben de. Hep bir örnekti benim için abim. Ben de ilkokul hayatımda matematik olimpiyatlarına, bilgi yarışmalarına ve okuma yarışmalarına seçiliyordum. Bu yarışmalara katılmak benim perspektifimi geliştiriyordu ve her seferinde daha azimli çalışmama olanak sağlıyordu. Ortaokulun son senesinde okul birincisi olarak bitirdikten sonra İstanbul Kadıköy Lisesi'ni kazandım 2010 yılında. Kadıköy'de okumak, köklü bir Anadolu Lisesi'nde eğitim almak bana çok şey kattı. Hem sosyal açıdan hem de teknik açıdan gerçekten çok şey kazandım. Lise hayatında en sevdiğim ders matematik ve geometriydi. Ders çalışmaktan zevk alıyordum açıkçası. Aslında lise dönemi boyunca da hep mimar olma hayali kuruyordum. Bunda kesinlikle abimin payı olduğunu düşünüyorum. Çünkü inşaat mühendisi bir abim var, ben mimar olacağım, ileride kendi şirketimizi kuracağız, abi kardeş yöneteceğiz hayalindeydim aslında. Ama lisenin son senesinde aslında içimde bir yerlerde hep böyle teknoloji ve bilgisayarlara olan ilgimin olduğunun farkına vardım. Bu hissiyatı hep biliyordum aslında. Ayrıca bilgisayar mühendisi olabilmek adına yaptığım araştırmalarda matematiği ve analitik düşünebilmenin oldukça öneminden bahsediliyordu. Çokça öneminden bahsediliyordu. Bu da benim aslında mesleğe olan bakışım ve motivasyonumu iyice artırdı. Ayrıca ben hep kendimi bir şirkette masa başında alanında uzman bir çalışan olarak hayal edip kuruyordum kafamda. Baktığımda tüm bu parametrelere bilgisayar mühendisliği oldukça uygun gözüküyordu bana. Tercih dönemi gelip çattığında bilgisayar mühendisliği seçme fikri artık daha çok baskındı bende. Tercihimi bu yönde yaptım. 2014 yılında Kadıköy Lisesi'nden mezun olduktan sonra Gebze Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü kazandım. Bölüme başladığımda açıkçası programlama bilgim hiç yoktu. Bu başta beni tedirgin etse de ödevlerde, projelerde zorlansam da asla pes etmedim ve üstesinden gelmeye çalıştım. Şu an dönüp baktığımda Gebze Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okumuş olmayı büyük bir şans olarak görüyorum.
Nedenine gelirsek de aslında Gebze Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü birazcık araştırırsanız karşınıza direkt çok yoğun olduğundan ve zorlayıcı olduğundan bölümün insanların yakındığını göreceksiniz. Ama ben bunu hep bir avantaj olarak gördüm açıkçası. Çünkü yoğun bir dönemim vardı, evet. Her dersin haftalık zorunlu ödevlerimiz oluyordu. Bu ödevler dersin geçme koşulunu etkiliyordu. Dersi geçmek için vize final notu yeterli değildi. Bu ödevleri yerine getirmeniz gerekiyordu. Aksi takdirde dersi geçemiyordunuz. Kafamı kaldıracak pek vaktim olmuyordu. Ama belirli bir süre sonra koşuşturmaya ve yoğunluğa da alışıyor insan. Ve bu tempoyu artık hayatınıza entegre etmiş oluyorsunuz. Bu tempoyu entegre etmeniz aslında iş hayatına atıldığınızda da birçok yönden kolaylık sağlıyor size. Ayrıca yapılan her proje ve her ödev işlenen her konunun iyice pekişmesine olanak sağlıyor. Yani üniversitemin ve hocalarımın bana çok katkısı olduğunu tekrardan söyleyebilirim sizlere. Bunun yanında üniversite hayatımı derslerimin dışında dolu dolu geçirmeye çalıştım. Birinci sınıftayken arkadaşımla kriptoloji atölyesini kurmuştuk. Şifreleme bilimi üzerine bir atölye. Bu atölyede okul genelinde yarışmalar düzenledik. Yarışmaları da bizler hazırlıyorduk arkadaşımla beraber. Bunların yanında ben hep ücretsiz kursları takip etmeye çalıştım. Mümkün olduğunca bunlara katılmaya çalıştım. Her yaz düzenlenen Linux yaz kampı, yarı yıl tatillerinde düzenlenen Akademik Bilişim isimli kurslara katılmaya çalıştım. Farklı farklı illerdeydi bu kurslar. Hepsine de gitmeye çalıştım. Sonrasında Capture the Flag isimli siber güvenlik yarışmaları oluyordu. 4 yıl boyunca arkadaşlarımla hep bu yarışmalara katıldık. Tabii bu katılmış olduğum her eğitim, her kurs, her yarışma benim için yeni bir deneyimdi. Hepsinde yeni insanlarla tanışma fırsatı elde ediyordum ve network'ümün gelişmesine katkı sağlıyordum. Ve tabii ki her gittiğim kurstan da sertifika alarak dönüyordum. Bu da üniversite hayatındayken aslında CV'mi doldurmaya başlamama olanak sağlıyordu bana. Yoğunluğumu yoğunluk katarak aslında kendimi güncel tutmaya çalışıyordum. Bilişim sektöründe biliyorsunuz ki her saniye yeni bir gelişme oluyor ve geride kalmamanız için de her zaman en güncel noktada olmanız gerekiyor sizin de. Ben ceplerimi farklı farklı alanlarda farklı farklı bilgilerle doldurmayı seven biriyim. Bu beni canlı tutuyor ve mutlu hissettiriyor. Bu yüzden bölüme başladığımdan beri iyi ki bu mesleği seçmişim diyorum. Çünkü yaptığım her geliştirme, yaptığım her araştırma aslında benim için büyük bir zevk ve büyük bir mutluluk hissi. Aslında tercihte iyi ki diyebilmek çok büyük bir şans. Ben iyi ki bu mesleği seçmişim diyorum her zaman. Bunun yanında Türkiye'nin Mühendis Kızları projesinden ufacık da bahsetmek istiyorum. Türkiye'nin Mühendis Kızları projesine 3. sınıftayken katılmaya hak kazandım. Bu proje bana gerçekten çok şey kattı. Hayatımı kesinlikle değiştirdi diyebilirim. Mentörlük desteği sağladı, koçluk desteği, online İngilizce eğitimim, sosyal sorumluluk projesi ve de aklıma gelmeyen nicesi. Bu proje sayesinde de gerçekten donanımlı bir mühendis olmanın nasıl olduğunu öğrendim ve bu yolda azimli bir şekilde çalıştım diyebilirim. Üniversite hayatım bu şekilde dolu doluydu. 2019 yılında da bölümümü bitirerek mezun oldum. Stajlarımdan ve iş hayatımdan birazcık bahsetmek istiyorum sizlere. Toplamda 3 tane staj gerçekleştirdim. 2 tanesi zorunlu, bir tanesi gönüllü stajdı. İlk stajımı 2. sınıfta yaptım. Siber güvenlik alanına ilgim vardı o sıralar. O yüzden siber güvenlik departmanında ilk stajımı gerçekleştirdim.
Sonrasında network güvenliği alanına birazcık ilgi salıp o alanda ikinci stajımı yaptım. Son stajım da DevOps üzerineydi. Zaten staj yaptığım yerde de 3. sınıfta yarı yıl tatilinde staj yapıyordum. Yarı yıl tatilinde staj yaptığım yerden sonra part-time olarak çalışmaya başladım. Aynı şirkette, aynı ekipte. Part-time çalışma tercihinde aslında hiç tereddüt etmedim. Aksine çok heyecanlandırdı beni. Ayrıca part-time çalışırken okulu özleme durumu okulumu ve derslerime beni daha da çok bağladı bu durum. Bu yüzden karşılaştığım herkese üniversite yıllarında, tatillerde mümkün olduğunca staj yapmalarını ve part-time çalışmalarını tavsiye ediyorum. Part-time çalışmaya başladıktan sonra mezun olduğunuzda size çok şey kattığını fark ediyorsunuz. Çünkü merdivenin birkaç adımını aslında çoktan çıkmış oluyorsunuz. 2019 yılının Haziran ayında artık full-time'e geçiş yaparak DevOps mühendisi olarak aynı ekipte çalışmaya başladım ben. Aynı şirkette, aynı ekipte. 3,5 yıl, toplamda 3,5 yıllık deneyimim var. 1,5 yıldır full-time'da çalışıyorum mezun olduğumdan beri. 2021 Ocak ayından itibaren yani 4 aydır da farklı bir departmana geçiş yaptım. Halen de aynı pozisyonda yazılım mühendisi olarak çalışmaya devam ediyorum. Ben sizlere mühendislikten yana tercih yapmanızın aslında size çok şey katacağını aktarmaya çalıştım. Bilişim sektöründe iş olanağı kesinlikle çok fazla. Benim anlattıklarımdan da aslında göreceğiniz üzere daha üniversite hayatındayken iş bulma imkanınız var. Üniversitedeyken çalışmaya başlıyoruz aslında. Bir de şu noktaya değinmek istiyorum. Genellikle tercih dönemindeki arkadaşlardan soruyu çok duyuyorum. Programlama bilgim hiç yok, zorlanır mıyım? Benim de aslında biraz önce bahsettiğim gibi kesinlikle buna cevabım hani istedikten sonra üstesinden gelirsiniz. Zorlanmazsınız. Yani zorlandığımız noktalar oluyor. Ben de zorlandım gerçekten. Ama istedikten sonra aslında insan başarıyor. Ve biliyoruz ki artık çağımız bilişim çağı. Bu pandemi sürecinde de çok net gördük bunu. Eğitimden sağlığa her noktada aslında bilgisayar mühendisliğinin bir dokunuşu var. Artık her şey dijital ortamda ilerliyor. Gelecek bilişimde, bu yüzden eninde sonunda herkes kod yazmayı öğrenecek düşüncesindeyim ben. Bu alanda tercih yaparsanız pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Umuyorum bir gün meslektaş oluruz sizlerle. Teşekkür ediyorum.